Merhabalar, hepsiburada nokta com'dan aldığım masa. Problem e, masanın kalitesiz oluşu şu şekilde. Yanlış yerden açmışlar kablo deliğini ve sonra şöyle kapatılmış. Normalde olması gereken yer şuralar olabilir veya şu kısım, orta kısım olabilir. Kabloları birleştirip aşağı gizlice kablo görünmeden koymak için. Şöyle masamız bakın sallanıyor. Şöyle yapayım. Evet, yani hiç sağlam değil. Şöyle bir de buradaki P V C bantları doğru düzgün yapılmamış. Şurası zaten gördüğünüz gibi arkası dahi görünüyor. Şöyle yapışmamış. Kalitesiz bir ürün. Bunu iade etmek istiyorum. Henüz diğer şeyini kurmadım. Bu şekilde iade edeceğim. Yani kalitesiz ürün. İyi günler dilerim.